Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yakışacak İzmir'in en büyük yatırımı. Tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. İlçem adına söylüyorum, Gaziemir ilçesi Tunç Başkanımızla birlikte altın çağını yaşıyor. Kendisine çok teşekkür ediyorum tekrar. otuz bir Mart seçiminden yaklaşık bir ay sonra Tunç Başkanım ziyaretime geldiğinde bana sormuştu. Başkanım bir numaralı projen ne diye. Gaziemir metrosu demiştim. Tunç Başkanım notunu aldı. Bir hafta sonra gitti. Bir baktım basından okudum. Basında bir açıklama. Gaziemir metrosu geliyor diye. O gün çığlık attım. Başkanım dedim ki ok yaydan çıktı, bu işin geriye dönüşü yok. ÇED raporu ile ilgili sorunlar aşıldı ve bugün kesin proje aşamasına geldik. Evet, bugün tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Gaziemir için yüz yıllık bir hayal. Ben düşünüyorum, dedemin adını taşıyan Abdullah Arda Meydanı'nın altından metro geçecek arkadaşlar.
Çok değerli dostlar, gerçekten heyecanımız çok büyük. Halil Başkanım söyledi, tarihi bir an, üstelik içinde bulunduğumuz konjonktürü düşünürseniz ne kadar büyük bir tarihi an olduğu daha iyi anlaşılır. Dediği gibi ok yaydan çıktı. Bugün o hedefe doğru ilk adım atıyoruz ve gerçekten heyecanımız çok büyük. Bu büyük heyecanımızı paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.